Bol bol yavru geliyor artık.
Hı?
Bu sefer çok yavru gelecek.
Bakayım inşallah.
Hı. Gel gel. Korkma korkma. Çiftleşmek masum bir şeydir paşaşım. Çiftleşmek çok masum bir şey paşa. Korkma, utanma. Kaydalıyorum sadece. YouTube'da paylaşacağım. Hı hı, tamam. Çok verimli yumurta yavru olacak bu sefer. Hiç bu kadar çok çiftleştiklerini görmedim. Bu sefer çok çiftleştiler. Çok. Kaç gündür? yedi, sekiz, dokuz gündür kaç defa çiftleştiler.